Hayır, adam da haklı sonuçta. Her yaz bir vukuat. Geçen sene ne olmuştu lan ha?
Sanayiden kovulmuştuk abicim. Miranda.
Yes, Tekin.
Seni tanımak güzeldi Miranda. Don't forget me.
Oh, Tekin.
Abi geliyorlar.
Ama kaptanlar gemiyi terk etmez Metin.
Hüsnü Başkan gibi babaları olsun, görürüm ben o kaptanları. Adios Clara.
Abi gitme abi.
Karışma sen, karışma.
1, 2, 3, Allah!
Abi dur, gözünü seveyim. Abi yakalayamazsın bunları. Abi dur. Abi yapma.
Abicim geliyor. Daha hızlı Tekin, daha hızlı hadi. Ya baba denizde rahat bırak bari bizi ya.
Gelin lan buraya, kaçmayın. Kaçmaya gel.